Evet sevgili kardeşim, hoş geldin. Sefa getirdin. iki bin yirmi beş yolculuğumuz Kardeş Matematik devam ediyor. Bugün kardeşim L G S'de çıkabilecek, daha doğrusu tam L G S tarzı bir soruyla karşındayım. Güzel kardeşim benim, bu soruyu hemen hemen bütün kitaplarda ve denemelerde göreceksin. O yüzden çok dikkat et. Çok basit bir çözüm yöntemi vardır. Onu sana birazdan anlatacağız. Ve artı bir net diyeceğiz güzel kardeşim benim. Şimdi burada şuna dikkat etmeni istiyorum. Bakın zor bir soru tarzıdır bu. Niye? İçinde beş altı satır yazı var. Tablolarımız var. Ama yapacağımız olay şu. Senden istediğim şu. Tablolu sorularda veya şekilli sorularda önce buraya bir bak. Tablo bir diyor. yüz kilometre tüketim diyor. L P G benzin. Tablo iki litre satış fiyatı diyor. L P G yirmi iki T L, benzin kırk sekiz T L. Hemen biraz olayı anla. L P G benzin zaten bunlar az çok aşina olduğun şeyler. E hocam ben anlayamadım. O zaman yavaş yavaş yukarı çıkalım kardeşim. Faruk Bey yeni aldığı benzinli arabasına yakıt tasarrufu sağlamak için kırk iki bin maliyeti olan L P G sistemi taktırmış. Demek ki bizim bir arabamız var kardeşim. Bu arabamız normalde benzinli. Fakat ben buna bir L P G taktırmak istiyorum. Şuraya bir L P G diyeyim. Şu L P G olsun mesela. Ve bu L P G'nin maliyeti ne kadarmış? kırk iki bin. E hocam niye böyle bir şey yapayım ki? Çünkü güzel kardeşim L P G taktırdıktan sonra yakıttan tasarruf sağlayacaksın. Daha az yakacak araba. Yani maliyet düşecek. Tamam. Tablo birde bu aracın yüz kilometre kullanımda tükettiği benzin ve L P G miktarı. Demek ki bu araba yüz kilometrede eğer benzinli olsaydı dokuz litre tüketecekti. dokuz litre. Ama L P G'ye geçince kaç litre tüketecekmiş? altı litre. Böyle şekil yaparsan soru çok kolaylaşır. Peki devam ediyorum. L P G'nin benzin fiyatı, pardon litre fiyatı ne kadar? yirmi iki. He, hem altı litre tüketiyor hem de fiyatı yirmi iki T L. Tamam mı? Ne kadar da yüz kilometrede. Benzininki ne kadar? kırk sekiz T L. Tamam. Ne kadar bu? yüz kilometre. O zaman şunu bir hesaplasana. Ben yüz kilometre gitsem benzinde ne kadar harcayacağım L P G'de? Bulalım. Şimdi yüz kilometre dokuz litre tüketmiyor muydu? kırk sekiz değil mi litre fiyatı? O zaman kırk sekiz ile dokuzu ne yapacaksın? Çarpacaksın. E bunu çarptığında yetmiş iki, bak dokuz kere yetmiş iki elde var yedi, otuz altı yedi daha ne yapar? kırk üç. Demek ki yüz kilometrede ne kadar para harcıyorum ben? dört yüz otuz iki T L. E, L P G'yi bulalım. altı ile yirmi ikiyi çarpmayacağız mı kardeşim? Çarpalım. Bu da ne yapar? yüz otuz iki T L. He, demek ki L P G tabii ki de daha tasarruflu, daha güzel. Ama L P G'yi taktırırken bir maliyetim var. kırk iki bin T L. Bu nasıl çıkacak? Soru da onu soruyor zaten. Buna göre Faruk Bey yakıt kullanımında daha avantajlı duruma geçmesi için aracını en az kaç kilometre kullanmalıdır? Şimdi ben arabaya L P G taktırıyorum. Taktırdığım zaman ne kadar vereceğim? Bir kırk iki bin T L vereceğim. Peki kırk iki bin T L verdim. Bunu ben nerede kardeşim karşılığını alacağım? Tabii ki yakıt tasarrufunda. yüz kilometrede bu araba dört yüz otuz iki yakıyor benzinde.
L P G'de ne kadar yakıyor kardeşim? yüz otuz iki. Peki aradaki fark ne? üç yüz. Demek ki ben yüz kilometrede üç yüz T L neyim? Kârdayım. Yani yüz kilometrede üç yüz T L. iki yüz kilometrede altı yüz T L. Anlaşıldı mı? Şimdi burada çok dikkat etmeni istiyorum kardeşim. Bak bu kar yüz kilometrede olan kar. Tamam mıdır? Peki benim haliyle acaba kaç tane yüz kilometre yol yapmam lazım ki şu para çıksın? Ne yapacağım? Tabii ki kırk iki bini kardeşim şurada bölelim. Şurada kırk iki bini üç yüze ne yapacağız kardeşim? Böleceğiz. Bölelim. Sıfırlar gitti. E, dört yüz yirmiyi üçe böldüğüm zaman ne olur? yüz kırk. Demek ki ben yüz kırk tane yüz kırk defa kaç kilometre yol gitmem lazım? yüz kilometre. Dolayısıyla ne yapacağız burada? yüz kırk ile yüzü çarpacağız. yüz kırk ile de yüzü çarparsan ne olur kardeşim? Tabii ki on dört bin olur. Eğer sen on dört bin kilometre yol gidersen artık L P G ile benzin eşitlenmiş olur kardeşim. Ama on dört binin üstüne çıkarsan L P G ne olur? Daha avantajlı duruma gelir. Mesela on dört binin altında kalsaydın, yani sen on üç bin dokuz yüz kilometre yol yapsaydın hala benzin avantajlıydı. on dört binde eşitleniyor. on dört binin üstüne çıktığında kim avantajlı duruma geliyor kardeşim? Tabii ki L P G. Gayet güzel bir şekilde soruyu çözdük. Hiç x mix bir şey kullanmadan. E tabii ki bu soru denklem kurarak da yapılırdı ama biliyorsunuz böyle x'li soruları çok sevmiyoruz. O yüzden denklem kullanmadım. Peki bunun başka bir tarzı var mı? Var. O da nedir? Şıklardan gitmektir. Şıklardan gitmek. Mesela en az kaç kilometre yapmalı diyor ya kardeşim. Diyelim A şıkkını denersin. Ama ben genelde şunu tavsiye ediyorum. Şıklardan gideceğin zaman da en azdan başlama. Bir üstünden başla. on üç bin bir. Neden? Şimdi bu on üç bin bir eğer olmazsa, değil mi? En az diyor ya, on üç bin bir olmadı. Hemen bir üstüne çıkarsın. Ama şimdi on iki bin beş yüz olmazsa buraya mı gideceksin, buraya mı? Biraz süreden kazanmak için direkt Bursa şıkkından başlayabilirsin. Anlaşıldı mı kardeşim? Ya hocam buradan nasıl başlayacağım? Çok kolay. Şimdi şöyle yapabilirsin burada da. on üç bin kilometre diyor ya. Aynen hemen başa dönersin kardeşim. on üç bin kilometre. İçinde kaç tane yüz kilometre var bunun? on üç bini yüze böldük. Ne yapar? yüz otuz defa yüz kilometre var değil mi? Sonra yüz otuzla bunu çarparsın, bunu çarparsın. Bakarsın ki L P G hala ne oluyor? Avantajlı duruma geçmemiş oluyor.
Yani az bu yetmedi yol. Dolayısıyla C şıkkına geçersin kardeşim. C'yi denediğinde şıkkın olduğunu görmüş olursun. Bu sorularda dediğim gibi denklem kurmadan çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Güzel kardeşim benim, senden şunu istiyorum. Kardeş Matematik'te çözdüğümüz soruları takip et. Tam L G S ayarında L G S benzeri sorular çözüyoruz. Netlerini arttırmak istiyorsan lütfen bizim yanımızda ol. E hocam yani devamlı net, ders, her şey bu mu? Değil tabii ki güzel kardeşim benim. Her şey bu olur mu? Ama güzel bir gelecek için de bu lazım. İyi bir liseye gitmeniz, iyi bir üniversite, dolayısıyla kaliteli bir iş. Bunlar lazım size kardeşim. Ama şunu unutmayın hayatınızda. İlla okuyacağız, ya herkes okuyacak diye bir kaydı yok. Biz şunu istiyoruz. Arkadaşlar bakın her zaman söylediğimiz şu. İçinizde birçok arkadaşın kapasitesi var. Bu kapasite kaybolmasın. Ortaya çıksın. Biz bunu istiyoruz. Eğer yani matematiğe veya diğer fen bilgisine, sosyale kafanız çok çalışıyorsa bunu kullanalım. Burada ilerleyelim. Ha hocam benim el becerim var. E sen orada ilerlersin kardeşim. O yüzden herkes tabii ki kabiliyeti doğrultusunda ilerleyecek. Peki biz niye çalışıyoruz? Hangi işi yaparsak yapalım her zaman söylediğimiz bir şey var. Vatanımıza, milletimize, ailemize, cemiyete hizmet etmek için. Neden? E güzel kardeşim biz bu toplumun bir parçasıyız. Öyle boş durmak yok. Herkes bir yerden tutacak. Bir işin ucundan tutacak herkes. Gerekeni yapacak yani. Peki kendine dikkat et inşallah. Allah-u Teala'ya emanet ol.